Niye kaçtın?
Hadi iyi günler.
Kadınla bunun şoförü burada, bunun şoförü de yok. Ben tam buradaydım.
Pardon, tamam.
Tam buradaydım.
Tamam, bunu bunu zannettim.
Evet. Yani, yani minibüs yolunda gidiyor. Minibüsün şeyi yok.
Abi tam bu Kartal Sokak, Kaymakam Mevzu Sokak tam sonuna. Tamam, görüşürüz abi.
Şey, o araba kimin ya? Bir alır mısın ben çıkayım?